Herkese merhaba. Şu an Yunanistan'ın Makri köyündeki halk plajındayız. Makri plajı. Burası e, Dedeağaç'a yakın iki güzel plajdan birisiymiş. E, tavsiye üzerine biz de buraya geldik. Şu arkamda gördüğünüz yerler halk plajı. Yan taraflarda da e, özel yerler var. Şu arka taraflarda. Ünlü Amo Amo plajına da yakın bir yerdeyiz. Şu an sekiz yüz metre kadar. Birazdan oraya da gideceğiz. Halk plajında herhangi bir yiyecek içecek servisi yok. Fakat arkada e, şu gördüğünüz tarafta oldukça e, rahat park edebileceğiniz e, arabanız için park yerleri var. E, biz çok rahatlıkla bulduk. Türklerin de zaten sıklıkla tercih ettiği yerler. Denizi güzel. Şayet Edirne'de Mecidiye Erikli'yi bilenler varsa e, denize o şekilde bir yer. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. E, burası bir köyün içinde. E, köyün içinden geçiyorsunuz. Şöyle size plajı da göstereyim. Kum. Dediğim gibi Erikli ya da e, Mecidiye'yi biliyorsunuz. Deniz aynı şekilde temiz, berrak. Çok kalabalık olmayan bir dönemdeyiz şu an ki e,